Bir koalisyon mesajı da Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Erdoğan, koalisyon hükümetinin kurulmaması durumunda erken seçim yapılacağını söyledi.
Konuşmalarını yapmak üzere.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da Yeşilay'ın Sepetçiler Kasrı'nda düzenlediği 5. iftar programına katıldı. İftarın ardından kürsüye gelen Erdoğan koalisyon mesajları verdi.
45 günlük süreci başlatmak üzere parlamentodan bir milletvekiline, ki teamül bugüne kadar en fazla oyu alan partinin genel başkanlarına bu görev verilmiştir. Bu süreci başlatacağım. Mecliste çoğunluğa sahip bir hükümetin en kısa sürede kurulması temennimdir. Azınlık hükümetinin böyle bir imkana sahip olamayacağına inanıyorum.
Erdoğan hükümetin kurulamaması durumundaysa erken seçime gidileceğini söyledi ve başkanlık sistemi talebine göndermede bulundu.
Bu tablodan bir hükümet çıkmazsa çözüm merci yine milletimizin ta kendisidir. Eğer parlamento çözemiyorsa çözecek olan milletimizin ta kendisidir. Yani kimse bu noktada milletimize gitmekten bir defa çekinmesin, kaçmasın. Biz uzun zamandır mevcut sistemimizdeki bu mahsurlara dikkat çekerek alternatif tekliflerimizi dile getiriyoruz.